Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sayın arkadaşlarım. Bugün elli sekizinci soruya gelmiş bulunduk. elli sekiz ile elli dokuzu bitirirsek veya elli sekizde iyice durup konuyu anlarsak ne mutlu bize. Bu kadar da kafi olur diye düşünüyorum. Şimdi cümleyi öncelikle anlamaya çalışalım. Ee, sonra bedel konusu burada geçiyor. Bunlara bakıldığı zaman hepsi bedel bedel. Bedeli anlamaya çalışacağız. Şimdi cümlemizi önce anlayalım. Cümleden önce soruya bakalım. Cümlesinde bedel türü hangisidir? Evet, bedel türlerini işleyeceğiz. Önce cümleyi anlayalım. Evvelu ilk, men amenet ilk iman eden, men kimse, kim, ilk iman eden kimse kimdir ya da amenet iman etti, men kimse, evvele ilk olarak, en nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem e, Peygambere aleyhissalatü vesselam ilk iman eden kimse, Ummul mu'minine e, müminlerin annesi, Ummul müminin diye de çevirebiliriz direkt olarak. Hadice, Hatice annemiz, bintu Vehbin, Vehb'in kızı Hatice, anne, Hatice yani müminlerin annesi ve Vehb'in kızı olan Hatice ilk iman eden kimsedir diyor. Evet. Cümlesindeki bedel türüne bakalım. Şimdi bedel dediğimiz şey e, birbirinin yerine geçebilen kelimelerin kullanıldığı veyahut bir şey yapmışsın, o işten ne kadar e, yapmışsın, bir kısmını mı? Veya birinden bahsediyorsun, onun özelliğini bedelle verebiliyoruz. Yani birini sevdiniz ama neyinden dolayı? Edebinden mi, yüz güzelliğinden mi? Bunları belirtmek işte bedel konusuna giriyor. Şimdi bedel konusunu işleyelim. Bizde önemli olan şey ne burada? Ee, soruyu çözebilmek, doğru cevap verebilmekten öte konuyu anlamak önemli. E, ki ileride diğer sorularda da referans olsun bize. Şimdi bedel konusunu ne diyoruz? Sorularda da olduğu gibi bakın bedel kül min kül var B şıkkında. Bedel kül min kül. E, buna bedel mutabık da deniliyor. İkisi de olur. Yani ben burada kül min kül dedi ya. Onun yerine bedel mutabık deseydi de biz anlayacaktık ki ikisi aynı şey. Tamam. <coughs> Arkadaşlar tamamıyla birbirinin yerine geçiyorsa bu bedel kül. Yani <coughs> küllen tamamıyla birbirinin yerine geçiyor. Bu nedir? Mesela e, örnek verelim. Ebu Ebu İbrahim. İbrahim'in babası. Tamam mı? İbrahim babası diyorum. Ahmed.
diyorum. Şimdi arkadaşlarım Ebu İbrahim'e sıfat tamlaması var ama İbrahim gayrimusarrif olduğu için e, kesre alamıyor. Ebu İbrahim'e, İbrahim'in babası Ahmet. Şimdi ikisi de aynı şey mi? Eğer ikisi aynı şeyse ve birbirinin yerine tamamıyla kullanılabiliyorsa bu bedel kül minkül ya da bedel mutabık diyoruz. Ebu İbrahim kimdir? Ahmet'tir. Peki Ahmet kimdir? İbrahim'in babasıdır. Mesela anlaşıldı. Değil mi arkadaşlarım? Veyahut başka bir şey olsun. Ee, mesela Türkçe örnek vereyim. Şimdi ben Cumhurbaşkanı dediğimde Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Reisu Türkiye diyeyim. Reisu Reisu Türkiye. Türkiye'nin başkanı veya Cumhurbaşkanı dediğimde aklınıza kim geliyor? Erdoğan. Değil mi? Peki ben Erdoğan dediğimde onun hangi özelliği geliyor aklınıza? Erdoğan şöyle yazmış varsayalım. Ee, Türkiye'nin başkanı veya Cumhurbaşkanı geliyor değil mi? O zaman bu bedel kün bedel kün minkül ya da bedel mutabık. Birbirinin yerine tamamıyla, yani birini sildiğimizde ötekisi yine onu karşılıyorsa sıkıntı yok. Mesela Reisi Türkiye, Türkiye'nin başkanı bitti Erdoğan. Ya da Erdoğan dediğimde Reisi Türkiye anlaşılıyor mu? Evet anlaşılıyor. O zaman bu nedir? Bedel kün minkül. Sonra arkadaşlar bedel bazı yazmışlar A şıkkında ya da bazı diyeceğiz. Şöyle bedel bazı minkül. Yani tamamında bir parça. Tamamından bir parça. E, ba'd Türkçe'de bazısı diyoruz ya. Konuştuğumuz meselenin veya e, bir ürünün, nesnenin bir kısmı ile ilgili konuşuyorsak bu bedel baz. Yani nasıl diyeceğiz? Ee, işteraytu veya e, ekeltu diyelim. Ekeltu yedim. Şöyle ekeltu yedim. Neyi yedim? Hubzen diyelim. Ekmeği yedim. Ama hepsini değil. Ne kadarını yedim mesela? Nısfahu. Nısfahu. O ekmeğin ben nısfahu yarısını yedim. Bak ekmek yedim ama tamamını değil. Yarısını yedim. Tamam. Başka örnek ya bunlar yeter bence. Ee, bu bir parçasını gösteriyorsa buna bedel baz diyoruz. Buna çok yakın başka bir bedel var. Bedel e, burada yazmış mı? Evet, C şıkkında var. İştimal. Bedel iştimal ise arkadaşlarım aynı bedel baz gibi bir kısmından bahsediyor ama özellik olarak bahsediyor. Bedel iştimal. Yani ben seni sevdim diyeceğim mesela. Ee, ya da ahbebtu sevdim. Ahbebtu sevdim. Ahbebtu sevdim kimi? İşte Aliyen diyelim. Ali'yi sevdim. Peki ne yönden sevdim Ali'yi ben? İşte ede behu diyelim. Ede behu.
Edebi yönünden sevdim. Yani ben Ali'yi edepli olduğu için sevdim. Burada da özellik daraltması var. Yani ben bir şeyini sevdim. O fiile e, taalluk eden o kişinin bir özelliğini sevdim. O da edep. Ya da ru'yetehu diyebiliriz. Yüzünü sevdim. Yüz güzelliğini. Ya da cemaleha, güzelliğini sevdim. Veya gınâeha, gınâeha zenginliğini sevdim. Olur. Bunlar da olabilir. Günümüz gerçekleri. Arkadaşlar bu kadar ya. Bir de bedel mubayene var ya da mübayin diyoruz. Mübayin nedir? Osmanlıca okuyanlar az çok bilir. Zıt demek. Tamam mı? Zıt. Birbirine mübayenet ediyor. Çelişiyor, zıt oluyor. Şimdi arkadaşlar ben dedim ki e, ekeltu hubzen dedim ya yukarıda. Onu yine yazayım. Ekeltu ya da karışmasın diye ekeltul cubne diyeyim. Cubne. Ben peynir yedim. Sonra bedel mübayinde ya unutarak veya hataen bazen yanlış yazabiliriz. Cubun yazdım ama ben peynir yemedim ki. Ben zeytin yedim ya da e, ekmek yedim. El hubze yazıyorum arkadaşlar. Hubze. Ekeltul cubne şey pardon. El hubze. Türkçedeki gibi. Ben peynir yedim şey pardon. Ben ekmek yedim. Yanlış söyledim gibi. Burada hatayı düzeltmek için. Yani cümleyi baştan kurmuyorlar. Hatalı olan şeyin, kelimenin yerine başka bir kelimeyi, doğru olan kelimeyi ikame ediyorlar, koyuyorlar. Bu. Şimdi bir daha başlayalım. Bedel kül min kül nedir? Bedel diyelim şöyle. Bedel. Kül min kül arkadaşlarım tamamıyla birbirinin yerine kullanılacak. Birisini kaldırdığında öbürü yine aynı manayı karşılayacak. Bedel, kül, min, kül. Diğer isim nedir arkadaşlarım? Bedel mutabık. Yani birbirine mutabık. O iki, yani bedel ve bedel minhu ikisi birbirine mutabık olacak. Birbirinin yerine tamamıyla kullanılabilecek. Bedel baz, basit, bazun, bazısından bahsedecek. Yani e, bir şeyi yediniz, bir şeyi döktüğünüz zaman ne kadar miktarı, ne kadar parçası olduğunu öğrenmek istiyorsak bu bedeli kullanacağız ya da e, duyduğumuzda anlamak için bu bedeli görmemiz lazım. Baz min kül, bazı desek de olur, diğeri de kül. Evet, diğer bedel arkadaşlarım bedel iştimal. Bu da özellik olarak bedel baz gibi onun daraltıyor. Daha da e, daraltıyor. Buna da özellik diye yazalım. Özellik. Bir şeyi sevdiniz veya bir şeyi aldınız neyden dolayı? İşte bir özelliğinden dolayı diye eklemeniz lazım. Sonda zaten basit mübayin, mübayene, mübayin. O da nedir? Bir şey söylediniz ama hata ettiniz. Sonra düzeltiyorsunuz. E mesela diyorsunuz ki darabtu aliyen, sonra diyorsunuz ah hata ettim. Darabtu aliyen e, İbrahim'e. Yani Ali dediğime bakmayın, ben İbrahim'e vurdum. Tamam. Bu kadar bedel mevzusu. Şimdi gelin soruyu çözelim.
Burada kaç tane bedel var? Bak Ümmül Müminin bu bir bedel minhu diyeceğiz. Hadice bakın birbirinin bedeli olmuş. Değil mi? Hatta bintu Vehbin bu da. Yani ben bintu Vehbi dediğim zaman daha çok kim anlaşılır? Hadice anlaşılabilir mi? Evet, kesinlikle anlaşılabilir. Ummul Müminin dediğimde anlaşılabilir mi? Evet, anlaşılabilir. Hadice zaten kendi özel ismi. Yani bunlar hepsi birbirine bedel olmuş. Ee, mesela bu bedel şey Hadice e, Ummul Mümininin bedeli olmuş. Bintu Vehbin Hadice'nin bedeli olmuş. Burada ne olmuş arkadaşlarım? Birini silsem öbürü kalıyor mu? Kalsa mana anlaşılıyor mu? Evet. Birini silsem öbürü evet anlaşılıyor. Yani tamamıyla birbirine mutabık. Ve tamamıyla silsem de öbürü onu karşılıyor. Yani kül min kül oluyor değil mi? Bedel kül min kül şu B şıkkı. Doğru cevabımız. Evet, aşağıdakilerden aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlış bir ismi mevsul kullanımı vardır? Yanlışı bulacağız. Arkadaşlarım daha çok ismi mevsullerde neye bakacağız? Muhtemelen cinsiyet hatası yapmışlardır bir yerde. Uyumsuz olmuştur cinsiyetler veyahut sayı bakımından bir sıkıntı vardır adet. Bakalım. Hâzihi bu es-seyyâratu bu arabalar elleti bakın es-seyyâre yedi bin beş yüz yıldır bunu anlatıyorum. Gayri akil çoğullar nedir? Müfret müennes kabul edilir. Akılsız çoğullar diyoruz. Gayri akil çoğullar nedir bunlar? Seyyarat olur, aklam olur. Bunu biz nasıl kabul ediyoruz? Bayan tekil kabul ediyoruz. Bu kadar. O zaman seyyarat nedir? Seyyarata tekil bir e, ismi işaret getirebilir miyiz? Hâzihi evet doğru. Elleti gelebilir mi? Elleti e, müfret müennes, bayan için kullanılır. Doğru. Elleti seyyarat için kullanılabilir. Evet. Hâzihi seyyaratu bu arabalar elleti e, onlar ki o arabalar ki terahe senin gördüğün li e, li niye burada kullanmış? Ha şöyle. Elleti terahe o gördüğün arabalar var ya li benimdir. Adam hava atıyormuş. Haberimiz yok. Hâzihi seyyaratu bu arabalar elleti o gördüğü terahe o gördüğün arabalar var ya işte o li banadır. O arabalar benimdir. Elleti e, tamam. Elleti o ki fehasat e, muayene etti demek. Elleti fehasat bir bayan muayene, muayene etti ya da muayene eden diye çevirelim. Muayene eden hâzel merîza hâzel merîza şu hâze ile fehasat şey değil ha. Burada uyum aramayın. Biz zaten burada ismi işaretle fiilin uyumuna bakmıyoruz. Biz ismi mevsullere bakıyoruz. Elleti fehasat uy uyumuş mu birbirine? İkisi de müennes mi? Müennes. İkisi de tekil mi? Evet doğru. Bir sıkıntı yok.
Zaten burada da hata yok. Hazel merida e, burada neyimiz olmuş bizim? İşten etkilenen olmuş. Yani nesne konumunda. Hazel merida bu hastayı muayene eden kimdir? Tabibetun Büşra. Büşra doktor bunu ne yapmış? E, muayene etmiş. Büşra. Tabibeten. Niye et tabibe olmamış ki? Ya da Büşra'nın doktoru mu bunu? Yani olabilir, olabilir ama et tabib olsa ne olur ya? Belki hatalı yazmış olamazlar mı? Et tabibetu Büşra olsa Büşra doktor. Yani bir terkip olacak. Neyse. Burada elleti ile ilgili bir sıkıntımız yok. Doğru kullanılmış. Ee, semi'te olabilir, tu olabilir bilmiyoruz. Semi'te ma kâle. Bu da ismi mevsul ma. Ma'da bir cinsiyet, bir adet uyumu yok. O yüzden ma'yı gördüğün zaman hemen atlayın. Orada bir hata olamaz zaten. Ma kâle ne dediğini leke sana Ahmet. Ahmet'in sana ne dediğini duydun mu? İşittin mi? Burada bir sıkıntı yok. El melabis. Ha, el melabis. Hocam bir kural öğrettiniz az önce. Gayri akil çoğullar nedir? Müfret. Müfret müennestir. Şimdi o zaman müfret müennes nedir şeyde e, ismi mevsullerde? Ellezi erkek tekil, elleti tekil ve bayan için. Elleti'yi arayacağız. El melabisu elbiseler, melbes, melbes, melbes bir elbise. El melabis ya da melabisu elbiseler. Zaten D şıkkında yazmışlar onu. Ellezi elbese olmaz ki. Ellezi elbesehe, bakın burada he'yi doğru kullanılmış. Elbesehe e, buradaki he melabise gidiyor. Müennes e, tekil olduğu için he'yi kullanmış, doğru kullanmış. E, hamra'u. Evet. Diyor ki el melabisullezi yanlış. El melabisulleti bu elbiseler ki elbesehe onu giymiştir hamra'u Hamra'nın e, giydiği elbiselerdir diyor. Hamra bayan değil mi? Elbese niye kullanmış ki burada? Yani el, ha, araya h girdiği için arkadaşlarım elbese olabilir aslında mantıklı. Evet. Elbese e, hamraya uymuş mu cinsiyet olarak başka bir kuralı da beraber görmüş olduk. Uymayabilir. Elbese elbeset olmak zorunda değil. Çünkü araya bir h girince, başka bir kelime girince veya e, ha kelime dediğimiz harf, isim, fiil. Bunlardan biri girdiğinde cinsiyet uyumunu aramak zorunda değiliz. Elbese kullanılabilir. Biz yani hatalı şıkkımızı D olarak gördük. Haraca çıktı men kimse fissaf. Burada zaten şey yok arkadaşlarım. İsmi mevsul. Ha men ismi mevsul olabilir. Evet. Öyle mi? Bak hatırlayamadım şimdi. Harace men fissaf. Ee, haraca çıktı men kimse fissaf.
Sınıf, sınıfın içine girdi mi? E, harace minle kullanıldığında bir yerden ayrılma, çıkma manasında. Fi ile ya da ile harfi cerle. Fi bilmiyorum daha doğrusu. İleyi biliyorum. Harace ile dediğin zaman bir yere gitmek olur. Bir yere çıkmak. Mesela ben çarşıya çıkıyorum. Yani çarşıya gidiyorum. Gidiyorum manasında çevrilir. İle ile fi'yi bilmiyorum açıkçası. Bazen dersi anlatan da e, bazı şeyleri bilmeyebilir ve çoğu şeyi de bilmeyebilir. Ben zaten bu kanalı öğrenmek için, bana bir teşvik olsun diye, size öğretmeye dair bir teşvik olsun da ben de öğreneyim arada. O yüzden kurdum bu kanalı. Harace fi ne manaya geliyor bilmiyorum. İle ile ve min ile kullanıldığını biliyorum. Arkadaşlar men men şimdi mantık yürütüyorum. Men nedir? İstifham edatıdır. İstifham harfidir. İstifham. İstifham harfi. Harf istifham. Ee, soru yani. Soru edatı. Men kim demek. Şart manasına da gelebilir. İsm, ismu şart ya da nasıl olacak? Şart ismi olarak gelebilir. İkisi de olabilir ama e, ismi mevsul olarak gelir mi? E, yani olabilir bence ya. Olabilir gibime geliyor. Ama bilmiyorum. Bunu araştırın. Bilenler lütfen e, yorumlara yazsın. Yorumlarda görüşmeye çalışalım. Bu kadar yeter gibime geliyor. on yedi dakika olmuş, bence kafi. Diğer sorumuz altmışıncı. Ee, bunu da çözeceğiz. Bundan da çok şey öğreneceğiz galiba. altmış bir İlahir bunları göreceğiz. Başka bir arkadaşımız şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlarım. Bu sorular şu an çok kaliteli. Yani ben inan <clears throat> inanıyorum ki bunları çözen e, hangi yerde, Ankara olsun, İstanbul'da olsun, Konya'da olsun, nerede bulunursa bulunsun oradaki muafiyeti geçebilir diye düşünüyorum. Sizce bunlardan mı devam edelim? Yoksa bana şey atılmış, e, bunu devam ettirirken bir de Siirt Üniversitesi'nden e, örnek sorular gelmiş de bana. Orada da böyle çok gramere dair böyle kısa kısa sorular var. Oradan da çok şey öğrenebiliriz. Yorumlara bir yazın. E, Siirt Üniversitesi'ninkine de mi başlayalım yoksa hocam böyle çok iyi gidiyoruz sadece bunu bitirelim yeter mi diyorsunuz? Sorular daha var. altmıştan geriye doğru gideceğiz. İnşallah. Yani şöyle altmış ikiden doğru geriye doğru. Yok ya. Burada bir, iki tane, üç tane soru var. üç tane soru burada var. elli beş de geriden var. elli sekiz soru falan kalmış. O zaman biz on iki tane soru yapmışızdır diye düşünüyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.